Arkadaşlar Testo Taylan videosuna gerek var mı? Bu ne la? İlk kez göreceksiniz. Türklerin doğduğu yer Orhun Şelalesi. Ne oluyor la? Ren Westfield, Svagis Baratian. Eyvallah, kesenize bereket. Abi İrem'in babası gitti. Kazakistan'dan bisikletle geçti. Çok sıkıcıydı diyor. Yani çok zordu diyor. Sıkıcı değil de çok zordu diyor. Çünkü bisiklet yaparken mesele ortamın değişmesi ve hani senin devamlı böyle şey tutmasıymış. Hani güncel tutmasıymış. Paso bozkırdı diyor. Sadece atlar vardı diyor. Çok hani zordu o yüzden geçmesi diyor.
Evet, bir arabaya bindim. 35 kilometre geldim. Orhun Vadisi'ne şu an giriş yaptık. Tamam oğlum, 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 sakin.
Göç sebebi aga. Dümdüzse nesi zor oğlum diyorum ya abi, ben de onu sordum bu arada. Dümdüzse kolay değil mi? Yok dedi. Asıl mesele dedi inişler çıkışlar dedi. İnişler çıkışlar olmadıkça mentalin hiç değişmiyor ve bu sefer kendine sarıyorsun dedi. Yani düşünsene abi, amına koyayım 1000 kilometre gidiyorsun dümdüz hiçbir şey yok ve sadece bisiklet çevirme böyle bir çoban kobay faresi gibi pedal çeviriyorsun ve mental olarak da kendine sarmaya başlıyorsun. Mental olarak kendine sarıyorsun.
Selam dostlar, alemin ve alenizin en değişik kanalına hoş geldiniz. Değişik yollarda.
Türkler nerede doğmuş aga? Biraz ileri atıyorum.
Bütün gece uyu uyan uyan.
Bu ne oğlum? Hiçbir şey yok. Harbi göç edersin aga amına koyayım.
Çok çok kötü bir diş ağrısı. Yani 2 saat üst üste uyumadım.
<laughs>
Hala daha ağrıyor yani.
Yok oğlum, biz medeniyetin zirvesiyiz aga. Tuta. Bak şu topraklarda pratik bir şekilde hayatta kalmışız. Çok da güzel inançları varmış bak. Dinleri değil, inançları varmış. Bu insanlar doğayla uyumlularmış falan. Bir Türkler dünyanın lideridir, değeri de bilinmiyordur. Saygılar. Ankara mı? Oğlum Ankara'yı siz yanlış biliyorsunuz. Ankara düz bir yer değil ki amına koyayım. Atatürk'ün zamanında Ankara'yı tercih etmesinin sebebi sadece şey de değildi bu arada. Merkeze yakınlık ve diğer yerlere yakınlık olsun değil. Ankara'nın etrafında çok defansif dağlar var amına koyayım. Hatta Ankara'ya yaklaştığı zaman Yunan ordusu o tepeler de kullanılıyor yani. Düz bir yer değil oğlum Ankara. Etrafında da değil. Şu an Ankara sınırında arkadaşlar dağlar var. Dağ değil, büyük, yüksek tepeler var diyeyim yani. Ankara onun iç kısmında kalıyor.
Hatta işte bu büyük taarruza çıkılmadan önce de o tepeler için çok büyük mücadele falan veriliyor oğlum. Ankara öyle bir yer değil. La gelmemişsiniz amına koyayım. Memleketi Toki'den ve düzlükten ibaret sanıyorsunuz abi. Vallahi bak. Tam Toki de var, yok değil amına koyayım ama öyle değil ya. Pavyonu unutuyorsunuz oğlum, sikeceğim bak abi. Abi Red Wheel, Shadow, Jolly Joker, Aziz Vefa eyvallah. Aga nerede doğdu Türkler? La en çok oynatılan yer falan yok mu ya?
Ah. Bakalım nereye kadar gideceğiz.
Bu ne la? Bir dakika, güzel bir çekim var. Vay amık.
Olur.
Aga şöyle yıldızları göreceğimiz bir gece geçişi yapacak mı acaba?
Aklıma gelince diyorum o
Enayi değilse yapar.
Ambiyans modunu kapa la, hayvan gibi cpu falan kullanıyorsa.
gibiymiş. Dedem sen bu suda ne yapıyordun böyle?
<laughs> Ambiyans olduğunu kapa la. Oğlum Filiz ne kadar güzel la diyor. <laughs> Yok abi, Türklerin doğduğu yeri bulamıyoruz amına koyayım. Bura mı?
Burada yırtıcı kuşlar bayağı var. Şu an burası aynı zamanda drone'dan da gördüyseniz zaten bir obruk gibi gözüküyor.
Orhun Şelalesi.
Yani dümdüz bozkırın ortasında bir anda böyle aşağı çökmüş bir alan var. Aynı obruk gibi.
Ya no offense, tamam mı? Eyvallah baba, tuta tu ata tutata eyvallah da. Hani o kadar hiçbir şey yok ki ufacık şelaleyi bile ne kadar yükseliyoruz bu coğrafyada ya. Çok ilginç.
Burası sadece dediğim gibi bizim için önemli değil. Sonuçta Cengiz Han'ın da kurduğu o imparatorluk aslında Orhun Vadisi'nin etrafında gelişti. Burası Ötüken'in belki bu Ötüken noktası, yani Ötüken büyük bir yer, şey değil yani Kadıköy Meydanı gibi bir nokta değil. Aa, bir tane daha kuş bakın.
Onu anladık onu.
Ötüken büyük bir alan, büyük bir bozkırın Orhun Vadisi etrafında kurulmuş bir bozkırdı. Bizim gittiğimiz Güney Sibirya ormanları da Ötüken'in mesela en kuzeyiydi. Yanılmıyorsam burası da batı ucu falan oldu herhalde. Bu yön kısımlarına emin değilim. Ama şu an Ötüken'de hem Türk tarihi açısından hem Moğol tarihi açısından Orta Asya'da Moğollar ve Türklerden önce de yine burada medeniyet kurmuş bazı büyük devletlerin,
Baharda güzel olur diyorsun.
Seviliyorsun Sedo.
imparatorlukların Orhun Vadisi üzerinde yaşam kuran, daha doğrusu imparatorlukların o vadinin işte başlangıç noktası burası. Medeniyetlerin evine, kökenine geldik gibi bir şey oldu. Aynı zamanda buraya gelmem zor oldu ama işte ne kadar zor gelirse
Su var tabi. Nasıl bir yermiş? Drone'la çekiyor bir dakika. Gezmek lazım chat'la. Görmüyoruz abi, gezmiyoruz. Öf be abi ya, şöyle bir parası olan bir ülke olacaktık. İnsanları gönderecektik işte sağa sola. Avrupa'ya gezmeye göndereceksin, Orta Asya'ya göndereceksin, ne bileyim Afrika'ya göndereceksin. Dünyayı göstereceksin insanlara. Bak Japonlar yapıyor bunu amına koyayım ya. Öf be abi.